Devam ediyoruz. Vakit kaybetmeden hemen Fatih Şener, UND Başkan Yardımcısı. Fatih Bey, iyi akşamlar diliyorum size.
İyi akşamlar, iyi yayınlar Zeliha Hanım.
Ve sağ olun. Şahin Yaman, DTÖ eski müzakerecisi. Şahin Bey merhabalar.
Merhabalar Zeliha Hanım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hemen hızlıca başlıyorum. Şimdi şöyle bir bakıyorum <clears throat> genel itibariyle acaba Türkiye yatırım üssü, tedarik üssü olur mu olmaz mı? Biz bu hafta bu konuyu masaya yatıracağız. Üretim Uzak Doğu'dan Anadolu'ya kayar mı, kaymaz mı? Bununla ilgili birkaç tane bir haber vardı yatırımla ilgili. Ve bakıyorum şöyle grafiklerimiz de gelecek. Türkiye Avrupa Birliği şirketleri içerisinde tedarikte ilk üçte ve tedarik bu bahsettiğim konularda artışlar var ki pandemi döneminde de ciddi popülerliği yükselmiş durumda. Öncelikle ben sizden başlayacağım Şahin Bey. Şöyle bir özetleyelim konuyu.
Teşekkür ediyorum Zeliha Hanım. Türkiye sahip olduğu coğrafi konumda dünyanın en büyük ekonomik bloklarından bir tanesi olan Avrupa Birliği, gelecekteki stratejik açılımlardan bir tanesine ev sahipliği yapacak olan Kuzey Afrika ve Sahra Altı Afrika, Avrasya bölgesine lojistik bağlantılarıyla her zaman bu potansiyele sahip. Fakat kanaatimce bir miktar üzerinde durmamız gereken nokta içinde bulunduğumuz konjonktürün hassasiyeti. Yani hali hazırda gördüğüm kadarıyla <clears throat> Eylül ayından itibaren başlayan petrol fiyatlarındaki bir miktar yükselme, Covid-19 ve aşılamayla birlikte tedarik zincirlerindeki kırılmaların getirdiği riskler ama belki de daha da önemlisi küresel enflasyon bir miktar içinde bulunduğumuz konjonktürü hassas ve kırılgan hale getiriyor. Ama öbür taraftan baktığımız takdirde Türkiye, Türk özel sektörü, KOBİ'leri, Türkiye Cumhuriyeti Devleti, etrafındaki yani bir Irak Savaşı'nı gördük, Suriye'deki krizi gördük, Sovyetler Birliği'nin dağılışını, İran, Kafkasya bölgesindeki istikrarsızlıkları gördük ve Türk özel sektörü de bir taraftan risklere alışık olarak iş yapma geleneğine sahip. Türkiye üretim üssü olabilir mi sorusunun cevabını çok elden hemen evet diyerek vermek çok mümkün değil. Bu çok holistik, kapsamlı ticaret ve yatırımın, makroekonomik finansman politikalarının, mevzuat, yapısal yatırım ortamının tamamını çok kapsamlı, ciddi, stratejik düzeyde ele almayla geliştirilebilecek bir nokta. Şimdi <clears throat> ben konjonktürün çok önemli olduğunu düşünüyorum. Gördüğüm kadarıyla dünya ekonomisinde, yani Türkiye eğer bir yatırım üssü olacaksa bunu palyatif, kısa dönemli, Çin'in, Vietnam'ın veya Uzak Doğu'dan lojistik kayıpları izale etmede bir fırsatçılık noktasında değil de yapısal olarak ciddi ciddi ele almak gerekiyor. Bu noktada da yine konjonktüre dönelim. Temel olarak ortaya çıkan sorunlardan bir tanesi, yani pratik sorunlardan bir tanesi ticaret finansmanı ve tedarik zinciri finansmanı.
Yani Türkiye'nin bir miktar israf ettiği bazı kaynaklarda bu konuda özel sektöre en azından sembolik de olsa bazı adımlar atması, geleceğe yönelik de stratejik bazı taahhütlerde bulunması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi Asya Kalkınma Bankası bir rapor açıkladı. Aşağı yukarı bizim de üyesi olduğumuz Asya Kalkınma Bankası, tabii Paris Ticaret Odası da, Uluslararası Ticaret Odası da benzer çalışmalar yapıyor. Rapor ticaret finansmanı açığını anketler yoluyla binlerce firma üzerinden ölçüyor.
Evet.
Burada ticaret finansman açığının 2018 yılında 1,5 trilyon dolar iken halihazırda 2020 yılında 200 milyar dolar daha arttığını söylüyor.
Evet.
Bunu şu açıdan söylüyorum. 2009 krizinde de daralmanın en büyük sebebi ticaret finansman açığıydı. Tersten bakarsak ticaret, yatırım veya tedarik zincirlerinde üs olmak finansmanla çok yakinen ilgili.
Evet. Yani burada size de tekrar döneceğim. Hukuksal, vergisel ya da yabancı yatırımcının buraya gelmesi için gereken şartların geniş olarak işlenmesi gerektiğini, öngörülmesi gerektiğini söylüyorsunuz. Bunu size tekrar soracağım. En azından bir özet geçme adına. Ben Fatih Bey'e de döneceğim. Şimdi lojistik tarafını da sormak isterim ki ticaret finansmanı konusunu da söyledi az önce hocamız. Bunun dışında Türkiye, Bangladeş ve Vietnam'da ben bakıyorum tedarik pazarı popülerliği pandemi sonrasında yükselmiş. Buyurun Fatih Bey, lojistik tarafına bakacağız bir de. Navlun bedelleri, yakınlık.
Evet, şimdi aslında Türkiye lojistik üssü olur mu sorusunun cevabı bir anlamda aslında Türkiye bir üretim üssü. Ne demek bu? Türkiye batıya yaptığı ihracatın yaklaşık yarısını Türkiye'deki yerleşik Batılılar tarafından yapılıyor. Yani aslında Batı ülkeleri Türkiye bir üretim üssü olarak benimsemiş durumda. Zaten Türkiye'nin kalkınmışlığına coğrafi olarak baktığınızda Batı'yla daha çok etkileşimi olduğu için Batı şehirleri Doğu'ya nazaran daha çok kalkınmış durumda. Biz lojistik açısından bakarsak aslında Şahin Üstad da DTÖ baş müzakeresi konuyu çok iyi biliyor. Esasen yatırım ortamının iyileştirmesi anlamında YÖİK çok ciddi çalışmalar yaptı. Türkiye'de mevzuatlar iyileşti, prosedürler iyileşti ancak mesela bundan 4 yıl önce yaklaşık 3000 kişinin çalıştığı bir fabrika bir otomotiv yedek parçasını Stockholm'e 5 günde teslim etme garantisi veremediğimiz için Sırbistan'ın Novograd şehrine taşındı. Aslında coğrafi olarak 5 günde gidilebilir Stockholm'e ancak Kapıkule'de 2 gün beklerseniz gidemez oluyorsunuz. Bunun cezası tazminatlı olacağı için Türk lojistik sektörü buna 7 günden daha kısa süre veremedi. Ama tekrar ediyorum, coğrafi olarak 5 günde gidilebilir. Veremeyince ne oldu? Fabrika kalktı, Sırbistan Novograd şehrine kuruldu ve orada 3000 kişi istihdam ediyor. Biz özellikle lojistiğin dış ticarette kaldıraç etkisi yaratacağına inanıyoruz. Şöyle söylemek isterim. 2 gün önce Pakistan'dan bir tır geldi. Murat Bey Gümrüğü'nde İstanbul'da bir tören düzenlendi. 11 günde Karaçi Limanı'ndan İstanbul'a gelmiş. Tabii özellikle Uzak Asya'da konteyner krizleri olduğundan beri navlunlar yükseldi. Bugün bir konteyner, 40'lık konteyner Karaçi Limanı'ndan İstanbul'a, limandan limana 5500 dolara geliyor. Ancak bir tır yani 5000 dolara da oradan bu yükü getirebilir.
Ve konteyner limandan limana 27 günde gelirken tır bunu 11 günde getirmişti. Ve Pakistanlıların söylediği şey şu: biz şayet 11 günde ve 5000 dolara gelebilirsek Türkiye pazarında tekstilde, pamukta, pamuklu ürünlerde Bangladeş'in önüne geçebiliriz diyorlar. Yani siz aslında lojistiğinizi kolaylaştırdığınızda, hızını arttırıp maliyetinizi azalttığınızda ürünlerinizin dış ticaretteki rekabet şansı artıyor. Türkiye açısından bakarsanız gerçekten yakın coğrafyasında ciddi krizleri olan bir bölge.
Evet.
Suriye üzerinden 40 bin sefer Orta Doğu'ya giderken gidemez olduk.
Evet.
Türkmenistan Suriye Savaşı sebebiyle, pandemi sebebiyle Türkmenistan üzerinden 30 bin sefer giderken Orta Asya'ya gidemez olduk. Komşularımızı sayarsanız İran ambargo altında. İran'a para gönderseniz, para getirseniz sen bununla ne iş yapıyorsun diye bin bir soruyla sorgulanıyoruz.
Evet.
Üst kuzey komşumuz Ermenistan, bir Gürcistan var biraz limitli gittiğimiz. Ukrayna üzerinden Rusya'ya gitmekte zorluk çekiyoruz. Gerçekten Yunanistan'da pamuk ipliğine bağlı bir ilişkimiz var. Akdeniz'de iki gemi birbirine bir korna çalsa bir anda kapılarda zorluk çekiyoruz. Biz özellikle Türkiye coğrafi imkanları, teknolojik altyapısı, genç iş gücüyle bölgesinin yatırım üssü olur mu? Olmuştur. Daha da fazlası olur. Yeter ki lojistik zorluklar çözülebilsin demek istiyorum.
Peki.